Charles Darwin kimdir? Charles Robert Darwin on iki Şubat bin sekiz yüz dokuz yılında İngiltere'de doğdu. Babası Robert Darwin bir tıp doktoruydu. Anne tarafı da baba tarafı da koyu Hristiyanlığıyla bilinen Anglikan Kilisesi'ne bağlıydılar ve Darwin oldukça saygın bir aileye sahipti. Öyle ki sosyetenin içine doğdu diyebiliriz. Ne yazık ki Temmuz bin sekiz yüz on yedide Darwin sadece sekiz yaşındayken annesi Susannah Darwin hayata gözlerini yumdu. Darwin ilk olarak babası gibi tıp okumaya karar verdi ve bu sebeple Edinburgh Üniversitesi'ne kaydoldu. Kişisel olarak doğa tarihine, biniciliğe, avcılığa ve koleksiyonculuğa ilgi duyuyordu. Bu ilgisi ona akademik hayatı boyunca pek çok fayda sağladı. Haziran bin sekiz yüz yirmi altıda Doktor Robert Grant ile tanıştı ve böylece Lamarck'ın değişim fikirlerini öğrenmeye başladı. Daha sonra Grant'ın yönlendirmesiyle on Kasım bin sekiz yüz yirmi altıda saygın bilim topluluğu Plinian Cemiyeti'ne dahil edildi. Bir süre sonra Darwin tıbbın kendisi için uygun olmadığını anladı. Ancak tıp okulunda oldukça fazla şey öğrenmiş ve ilk bilimsel bulgularını yayımlamaya başlamıştı. Hatta genç yaşında Avrupa'nın en büyük doğa tarihi müzeleriyle çalışmaya başlamıştı.